Ateş kuşları!
Lan yetti artık ha.
Abla, abla benim telefonu verelim kiraya saysın hadi.
Gülayşe karışmayacaksın. Dışarı çıkıp da gözüne de gözükmeyeceksin onun.
Ya bak dün geceden beri prizlerden yüz lira bile kazanamadık. Abla Allah aşkına verelim şu telefonu yoksa sokağa düşeceğiz ya.
Sokağa düşmem. Sokak benim değil. Sokak çatalın, sokağa düşmem.
Tamam Sabit.
Sokak benim değil. Sokak çatalın.
Tamam Sabit abi.
Sokak çatalın.
Tamam Sabit abi.
Tamam Sabit'im, tamam.
Ateş kuşları!
Gülayşe sen burada kal, Sabit'i sakinleştir. Tamam mı? Ver emaneti, ver. Ver.
Otur biz kahvaltı yapalım hadi.
Hadi.
Sokağa düşmeyeceğiz tamam. Tamam gel otur. Sabit abi tamam. Sabit abi tamam.
Sokağa düşmem.
Sokağa düşmeyeceğiz tamam mı? Bak Züm değil Zümrüt'le konuşacaklar gelecekler sonra tamam mı?
Sokak benim değil.
Sen sakin ol. Sakin ol gel şöyle oturtayım ben seni. Hadi gel otur. Aa biz seninle e, fotoğraflara bakalım mı doğum günümde çekmiştik. He? Bakamadık. Gel onlara bakalım. Bakalım ben nasıl çıkmışım. He? Hadi gel. He? He? Ah. Ah bak.
Zümrüt abi, biz parayı toparlayamadık. Bize bir iki gün daha versen. Bak zaten görüyorsun hava soğuk, hiç müşteri de...
Lan! Siz anlamıyorsunuz herhalde. İki gün diye bir şey yok. Ya şimdi kiramı getirin ya da atarım sizi buradan.
Ya bak. Burada güzel çıkmışım Sabit abi. Şurada da yüzümü buruşturmuşum. Herhalde yaram acıdı ondan. Ha?
Eksik.
Ne eksik?
Fotoğraf yirmi üç değil.
Eksik olamaz.
Eksik yirmi üç değil.
Buradadır illaki buradadır. Gel bir daha sayalım gel.
Eksik. Eksik.
Bir, iki ben sayıyorum şimdi. Üç.
Abi yapma etme. Ya iki gün. Bak Ali'ye söyledim, toparlayacağım dedi. Belki bu akşama bile yetiştirir parayı.
Bir şartla.
Buyur.
Bu Gülayşe'yi çağır gelsin. Ben onunla bir kahvaltı edeyim. Az biraz sohbet edeyim. Ha?
Lan senin ecelin olurum lan ben.
Zıpkın! Zıpkın dur! Zıpkın! Bırak! Bırak!
Lan!
Zıpkın!
Sabit abi dur tamam.
yirmi üç değil.
Dur. Beş. Sadece bakacak.
Bakacak.
Evet. Otur. Otur.
Güzel makine.
Eksik. Eksik.
Sabit abi buldum. Buldum. Buldum ben fotoğraf kimde biliyorum galiba.